Gençler, bugünkü dersimizde ise artan ve azalan fonksiyonlar dördü inceleyelim. Bakalım fx fonksiyonu sıfır virgül bir aralığında türevlenebilen. Gençlik, şöyle diyorum. sıfır ile bir aralığında türevlenebilen pozitif değerli. Pozitif değerli olduğuna göre benim fonksiyonum hani sıfır ile bir aralığında şöyle bir değer sallıyorum. Böyle bir şey. sıfır ile bir aralığında bakın x'im ne? sıfır ile bir aralığında olduğuna göre x pozitif. Fonksiyonun pozitif değerli olduğu için buradaki fx değerim de hani sonuçta bu alabileceği tüm değerlerinde ne olduğunu biliyorum. Pozitif. Ve artan bir fonksiyonsa artan bir fonksiyonda f'in türevinde x'te ne olur? Büyükten sıfır, o da artı olur. Buna göre aşağıdakilerden hangisi aynı aralıkta artandır diye sormuş. Yani artandır ya da azalandır lafını duyar duymaz aklıma ne gelir? Birinci türev gelir. Başlayalım. X çarpı fx'e başlıyorum. X çarpı fx. Bu çarpımın türeviydi. Doğru mu? O zaman aklıma birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci. Birincinin türevi bir çarpı fx artı ikincinin türevi f'in türevinde x çarpı birinci x. Şunu biliyorum, fx, hemen bakıyorum fx'in işareti artı, burası artı. Artı f'in türevinde x zaten o da pozitif olduğu için artı. X de zaten sıfır ile bir aralığında x'in değeri de pozitif olduğu için artı. E artıyla da artıyı toplarsam sonuç artı olur. E sonuçta da türev de sıfırdan büyük olduğuna göre birinci ifade ne olmak zorunda gençlik? Artan olmak zorundadır. Birincisi artan. İkinciye geldim. Fx kare. E türevini alalım. Gençlik, f'in türevinde x kare çarpı içinin türevi iki x. F'in türevi. F'in türevi zaten sıfırdan büyük olduğu söylenir. İçi ne olursa olsun zaten fonksiyon sıfırdan büyük türev fonksiyonu. Buna artı dedim. E, x de zaten artı olduğuna göre o zaman bu da artan olmak zorundadır. üçe geldim. bir bölü fx. Bölümün türevini alıyorum. Şuna bir diyorum. Şuna ikinci diyorum. Birincinin türevi çarpı ikinci eksi ikincinin türevi çarpı birinci bölü paydanın karesi. Birincinin türevi sıfır çarpı ikinci fx. Eksi ikincinin türevi f'in türevinde x çarpı birinci bölü paydanın karesi fx'in karesi. Burası sıfır. Eksi f'in türevinde x bölü fx kare. Zaten bir sayının karesi nedir? Pozitiftir. F'in türevinde x sıfırdan büyük ama önünde eksi olduğu için eksi. Eksinin artıya bölümü nedir? Eksidir. Fonksiyonun türevini aldığım zaman küçük sıfır çıktı. Bu da ne çıktı gençlik? Azalan çıktı. O zaman bir ile iki artan, üç azalandır. Diğer sorumuza gelelim gençlik. Fx fonksiyonu sıfır virgül bir aralığında azalan ve pozitif değerli. Bakın canlandırmaya çalışıyorum. sıfır ile bir aralığında, tamam mı? Ve azalan. Azalan dediğine göre şöyle bir grafik çizelim. Tamam mı? Ama pozitif değerli.
Şöyle çizelim. Diğer soruda küçük bir hatırlatma yapalım. Bir dönelim az bir şey gençlik. Heh. Artan bir fonksiyon derken şu şekilde artan çizmişiz. Tamam mı? Şimdi geldik buna. Bakın azalan dediğine göre azalan şeyini de çizdik. Birincisi burada bakıyorum. X sıfır ile bir arasında zaten değeri pozitif olduğu için artı. Fx de pozitif değerli olduğu için artı. Ama f'in türevinde x nedir? Azalan dediği için negatiftir. Tamam mı? Buna göre aşağıdakilerden hangisi aynı aralıkta daima artandır demiş. Yani türevi sıfırdan büyük olacak. Fx karenin türevini alıyorum. ikiyi başa attım. iki fx çarpı içinin türevini aldım. F'in türevinde x. Bakıyorum fx'in işareti artı. F'in türevinde x eksi. Artı ile eksinin çarpımı nedir? Eksidir. Yani birincisi azalandır. ikiye geldim. Bakın türevini alacağım. Eksi f'in türevinde x kare çarpı içinin türevi diyorum. Şimdi şurada eksi var. F'in türevine baktım. F'in türevi de zaten eksi. iki x, x'in işareti artı olduğu için iki ile de artının çarpımı artı. Eksi ile eksinin çarpımı artı. O zaman burası artı çıktı. Yani şu an iki artandır. X küpün türevine geliyorum. üç x kare artı f'in türevinde x. üç x kare her zaman pozitiftir. X kareden dolayı artı. F'in türevinde x negatif. Gençlik artı ile eksinin toplamının artı mı eksi mi olduğundan kesin emin olamayız. Yani daima artan ya da daima azalan diyemeyiz. Bu artı büyük olsa daima artan, eksi büyük olsa daima azalan olur. Onu bilemediğimiz için cevabımız ne olacak gençlik? Yalnız iki olacak. Fx fonksiyonu eksi sonsuzla sıfır aralığında artan. Bakın gençlik grafiği çizmeye çizelim. Eksi sonsuzla sıfır aralığı bu. O zaman x'in burada alabileceği tüm değerler nedir? Eksidir. Çünkü eksi bir, eksi üç. Artan. Ben artan lafını duyar duymaz benim fonksiyonum neyden büyüktür? Sıfırdan büyük. Yani işaret artı. Ve negatif değerli. O zaman negatif değerli ise fx'in kendisi eksidir. E şimdi artan olan bir grafik çizmeye çalışalım sıfıra doğru. Şöyle bir grafik olur gençlik, tamam mı? Şimdi bunun hakkında yorumlarımızı yapalım. Birincisi eksi üç çarpı bunun türevini alıyorum fx'in. F'in türevinde x. Bakıyorum f'in türevinde x neydi? Pozitifti. O zaman eksi ile artının çarpımı nedir? Eksi. O zaman daima bu azalandır. Bunu azalan diye yazdık. Diğerine geldik. F'in hani f of bileşke x neydi? F'in türevinde fx çarpı f'in türevinde x. Bakın şuna dikkat edin. F'in türevinde içi ne olursa olsun hiçbir önemi yok. F'in türevinde x nedir? Sıfırdan büyüktür. Yani artı. F'in türevinde x artıdır. Artı ile artının çarpımı nedir? Artıdır. Bu daima artandır. Şuna geliyorum. F'in türevinde x kare çarpı iki x. F'in türevinde x kare. İçinde neyin olup olmadığının önemi yok. Onun işareti ne? Artı iki x. X'in işareti eksiydi. O zaman iki ile de çarparsam eksi. Artı ile eksinin çarpımı nedir? Eksi. O zaman bu ne olmak zorunda gençlik? Azalan olmak zorundadır. Yani cevabımız aynı aralıkta daima azalandır dedi. Daima azal olanlar bir ile üçtür.
Diğer sorumuz. Fx ve gx fonksiyonları sıfır virgül sonsuz aralığında pozitif değerli. Şöyle diyelim bak. Fx ve gx. Şimdi gençlik x değerlerini soruyorum. sıfır ile sonsuz aralığında olduğu için x değerlerimiz artı. Pozitif değerli. O zaman hani bu pozitif değerli ise fx pozitif, gx bu da pozitif değerli ve artan fonksiyondur. Yani f'in türevinde x de pozitif, g'nin türevinde x de pozitiftir. Buna göre hangileri aynı aralıkta daima artandır? Birincisine bakıyorum. G'nin türevinde x eksi f'in türevinde x. E, g'nin türevinde x artı f'in türevinde x daha artı. O zaman buna, buna yapacağım yorum ne olur gençlik? Burada hangisinin hani bu üç olsa bu dört olsa eksi bir. Bu dört olsa bu üç olsa pozitif olur. Bunun hakkında hani artıdan artı çıkınca sonucun artı mı eksi mi olduğu hakkında yorum yapamayacağım için daima artandır diyemedim. Bölümün türevine geldim. Hani şu birinci, şu ikinci. Birincinin türevi f'in türevinde x çarpı ikinci eksi ikincinin türevi çarpı birinci bölü paydanın karesi gx'in karesi. E bunların hepsi pozitifti. Bu da pozitif. E bu da pozitif gençlik. O zaman ben burada ne yaparım? Pozitif bir sayıdan pozitif bir sayı çıktığında sonucun pozitif olup olmadığı hakkında yorum yapamayacağım için iki hakkında da hiçbir şey söyleyemem. Üçüncüye geliyorum. F'in türevinde gx hani bileşke fonksiyonun türevi çarpı g'nin türevinde x. F'in türevinde x'in artı olduğunu biliyorum. G'nin türevinde x'in de artı olduğunu. Artı ile artının çarpımı artı olacağı için hangisi daima artandır derse o zaman cevabım yalnız üç olur. Diğer sorumuz. Gençler dördüncü sorumuz f r eksiden r artıya tanımlı fx fonksiyonu azalan olduğuna göre diyor soruyor. Bakın burada x'imin değerleri ne? Eksi. R artı dediğine göre fx'in değerleri ne? Pozitif. Ve azalan dediğine göre f'in türevinde x küçük sıfır yani negatif. Tamam mı? Buna dikkat edin. Şu x değeridir. Şu y değeri. Y aynı zamanda neydi? Fx'ti. Buna dikkat ettikten sonra sorumuza bakalım. Şimdi alıyorum. İlkinin türevini alıyorum. F'in türevinde x kare artı iki x çarpı içinin türevi iki x artı iki. Şimdi türevinin fonksiyonu negatif. Bu kesin. iki x, x'in değeri negatif. Tamam mı? Ve artı iki ile toplanmış. Şimdi şöyle bir şey var. Hani bu x dediğim değer eksi bir olsa burası sıfır olur. X dediğim değer eksi iki olsa burası negatif olur. Tamam mı?
Yani bunun hakkında net bir şey söyleyemem. Artan ya da azalan olduğuna. Yani sıfır olursa sabit. Eksi olursa ne olur gençlik? Ya da düşünsenize x değerini eksi bir bölü iki aldım. Bura pozitif çıktı. Eksi ile artının çarpımı ne olur? Eksi olur. Bu artan da olabilir, azalan da olabilir, sabit de olabilir. Bunun hakkında kesinlik bir yorum yok. O zaman ikiye geliyorum. Bölümün türevi. Birincinin türevi sıfır çarpı ikinci eksi ikincinin türevi çarpı birinci bölü paydanın karesi. Şimdi şurası sıfır. F'in türevinde x negatif, bir de önünde eksi var. Artı. Fx'in karesi zaten neydi? Pozitifti. Çünkü bir şeyin o zaman burada artı olacağı için gençlik aynı aralıkta daima nedir olur gençlik? Artan olur. üçe gelelim gençlik. üç x kare artı fx fonksiyonlardan hangisi aynı aralıkta daima artandır? üç x karenin türevini alıyorum. altı x artı f'in türevinde x. altı x burası eksi çünkü x eksi. F'in türevinde x de eksi. Eksi ile eksinin toplamı nedir gençlik? Eksidir. O zaman tek cevabımız nedir? Yalnız ikidir. Cevap yalnız üç diyor ama şöyle baktığımız zaman da ikincinin daima artan olduğu cevap şıkkında gözüküyor. Yani şurası yanlış. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz gençler.